Kıymetli arkadaşlar, bilindiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İETT, İSKİ ve 30 belediye iştirakinde 2019'undan itibaren yapılan personel, ihale, iş yeri ruhsatlarına ilişkin özel teftiş de başlatılmıştı. Teftiş 2019'da başlamadı. 2019 tarihinden itibaren bu teftiş süreci başlangıç tarihi olarak nitelendirildi. 1-1-2019, 31-12-2021 tarihleri arası incelenmiş ve çalışma 26 Ağustos 2022 tarihinde tamamlanmıştır. Bu kapsamda personel ilgili tespitler özetle şu şekildedir. SGK ve İBB verilerinin birlikte değerlendirilmesi sonucunda İBB'ye 1984, İSKİ'ye 454, İETT'ye 66 ve belediye iştiraki olan 30 şirkete 22.857 kişi olmak üzere o alanda, yani soruşturulması yürütülen zaman dilimi içerisinde 25.361 kişinin ilk defa işe alındığı, ayrıca İBB verilerine göre aynı dönem içerisinde belediye şirketlerinden 21.356 kişinin işten çıkarıldığı tespit edilmiştir. Yani aslında belediyede bir personel tasarrufu olmamış, bilakis 4005 kişilik bir artışta yapılan tespitlerde o tarihler içerisinde, yani soruşturmaya konu esas alan tarihler içerisinde gerçekleştirilmiştir. 31.12.2021 tarihi itibariyle ilk defa işe alınan 25.361 kişiden 15.125 kişi hakkında belediye tarafından hiçbir güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması talebinde bulunulmamıştır. Ayrıca mevzuata göre şirketlerde ilk defa işe alınanlar için değerlendirme komisyonu oluşturulması gerekirken bu da yapılmamıştır. Ancak soruşturmadan sonra bu başlanmıştır. Adli sicil belgeleri E-Devlet üzerinden alınırken kamu özel seçeneğinden özel seçeneğinin seçilmesi nedeniyle, bunu da altını çiziyorum. Bu da ilk baştaki özet bulgularda vardı. Bu kişilerin büyük çoğunluğuyla ilgili sadece özel şirketlere yönelik olarak adlandırılan adli sicil kaydının olduğu, arşiv kaydının ise bulunmadığı anlaşılmıştır. Müfettiş incelemesi başladıktan sonra ise daha önce güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması talep edilmeyen personel hakkında İstanbul Valiliğine apar topar arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması taleplerinin gönderilmeye başlanması da bir vakadır. Özel teftişin başlamasından sonra 120 civarında kişi, ki tespitleri var, güvenlik soruşturmaları nedeniyle işten çıkarılmak zorunda kalınmıştır. Hatırlarsanız onların bir bölümü de İstanbul Büyükşehir Belediyesi önünde eylem yapmışlardır. Emniyet ve UYAP verilerine göre ilk defa işe alınan 25.361 kişiden 4.227 kişi hakkında adli soruşturma ve kovuşturmanın bulunduğu, bunlardan 147 kişi hakkındaki soruşturma ve kovuşturmaların terör örgütleriyle bağlantılı veya anayasal düzene karşı işlenen suçlardan olduğu ve bunlardan 66 kişi hakkında terör örgütleriyle bağlantılı ve anayasal düzene karşı işlenen suçlardan mahkumiyet kararının bulunduğu. Ayrıca 709 kişinin kendisi hakkında ve 959 kişinin yakınları hakkında olmak üzere toplam 1668 kişi hakkında terör örgütleriyle irtibat ve iltisaklı olduklarına dair ilişik kaydı ve adli kayıt bulunduğu tespit edilmiştir. Söz konusu 1668 kişinin terör örgütlerine göre dağılımı şöyledir. FETÖ-PDY 875, PKK-KCK 432, DHKPC 143, THKPC 66, TKPML 64, MLKP 33, DH 3, El-Kaide 1 ve diğer örgütler 51. Özel teftiş sonucunda elde edilen tespitlere göre terör örgütleri ile irtibatlı ve iltisaklı kişilerin durumları araştırılmadan ve değerlendirilmeden işe alınmaları nedeniyle sorumluluğu tespit edilen görevler hakkında bakanlığımızca verilen araştırma, ön inceleme onayı gibi mevzuatın emrettiği hukuki süreçler başlatılmıştır. Yani kim bunları işe almışsa, tekrar söylüyorum, bizim bunları işten çıkarabilme yetkimiz yok. Devletin böyle bir yetkisi söz konusu değil. Bu kişileri işe alanların işten çıkarabilme yetkisi var. 120 tane terör iltisaklı ve irtibatlıyı biz söyledikten sonra nasıl apar topar işten çıkarmışlarsa aynı şekilde işten çıkarabilme yetkileri var. Bizim ne yetkimiz var?
Kanunun bize verdiği yetki bunları işe alanlarla ilgili mevzuat hükümlerini ihlal ettikleri gerekçesiyle soruşturma açmak ve aynı zamanda da başsavcılığa açtığımız soruşturma çerçevesinde tevdi raporu, yani soruşturmaya mesnet olacak savcılık raporuna yönelik tevdi raporunu savcılığa sunmak. Bakanlığın görevi bu. Teftiş kurulları hazırlar ve bakanlık olarak buraya sunulur. Hani onu da söyleyeceğim sonucunda. Yürütülen araştırma ön incelemelerde gelinen aşama itibariyle kendisi ve yakınları haklarında terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olduklarına dair ilişik kaydı ve adli kaydı bulunan toplam 1668 kişi içindeki incelemeye konu 505 kişiden 49 kişinin İBB, 2 kişinin İETT, 17 kişinin İSKİ ve 437 kişinin İBB iştiraki şirketler tarafından işe alındığı, ancak bu kişilerden 223 kişinin İBB, 12 kişinin İETT, 32 kişinin İSKİ ve 237 kişinin ise İBB iştiraki şirketlerde çalıştığı, yani işe alındığı ve çalıştığı yerlerin farklı olduğu, yani şirket üzerinden alınan kişilerin memurlar eliyle yürütülmesi gereken görevlerde çalıştırdıkları, keza incelemeye konu bu 505 kişiden 484 kişinin terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olabileceklerine dair kayıt bulunduğu, ancak güvenlik soruşturmaları yapılmadan işe başlatıldıkları belirlenmiştir. İncelemeye konu olan bu 505 kişiden 36 kişinin sözde değer ailesi mensubu olduğu, 6 kişinin bizzat PKK, KCK terör örgütü adına kırsal alanda silahlı olarak faaliyet göstermiş olduğu, terör örgütleriyle irtibat ve iltisakları nedeniyle KHK ile kamu görevinden ihraç edilen 21 kişinin, bunu da altını çizerek söylüyorum, İhraç edilen kişilerin doğrudan ve dolaylı olarak kamu görevlerinde çalıştırılmayacakları kanunda açıkça belirtilmesine rağmen İBB şirketlerinde işe alındıkları, bir kısmının ihraç edilmeden önceki işlerini de aynı şekilde yapmaya devam edildikleri tespit edilmiştir. 1668 kişiden terör suçları ve anayasal düzene karşı işlenen suçlar dışında kalan suçlardan hakkında bir yıl ve üzeri mahkumiyet kararı bulunan 456 kişi tespit edilmiş olup, bunlar da güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yaptırılmadan ve maalesef durumları değerlendirilmeden işe alınmışlardır. Bu kapsamda örneğin, örnek olarak veriyorum, uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapma ve sağlama suçundan 7 yıl 6 ay hapis cezası, Uyuşturucu ticareti yapmak suçundan 3 yıl 1 ay 15 gün hapis cezası, muhkem eşyayı kırarak hırsızlık yapmak suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırılan ve çok sayıda benzeri mahkumiyet bulunan mesela bir kişinin, örnek veriyorum, çocuğun cinsel istismarı suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırılan bir başka kişinin nitelikli cinsel saldırı suçundan 10 yıl hapis cezası ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezası cezalandırılan bir diğer kişinin silahlı yağma suçundan 8 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırılan yine bir başka kişinin işe alınmış olması sadece verebileceğimiz birkaç somut örnekten bazılarıdır.